Babamın aldığı ışıklı polis arabasıyla oynadığım yaşlardan beri belki birçoğunuz gibi tek hayalimdi polis olmak. Benim adım Halil, içinizden biriyim. Polis okuluna girdiğim günün heyecanını, sonunda da mezuniyet günümü hiç unutmadım. Günüm gecem yok benim. Vatandaşın huzuruna, güvenliğine uzanan her eli yakalamak için nefessiz çalışırım. Çoğu zaman eşimden, çocuğumdan önce gelir işim. Tüm arkadaşlarım gibi ben de her an göreve hazırım. <laughs> Ağlamaz mıyım hiç? Hem de çok ağladım kardeşlerimin ardından. Ruhları şad olsun. Tüm bunlara rağmen bir çocuğun gülümsemesinde gördüğüm güven, yaşlı bir teyzenin merhametle bakan gözleri beni hep ayakta tutar. Zor günlerin üstesinden böyle gelirim. Ben polis memuru Halil. İmdat dediğinde yanında ben varım. Doğrunun, hukukun, merhametin senin yanındayım.